Programa tiyatroyla devam ediyoruz. Crack Tiyatro Topluluğu bu sezon Bomba adlı yeni bir oyunla izleyiciyle buluşuyor. Oyunun en ilginç özelliği sadece on beş dakika sürüyor olması. İzleyiciye farklı bir deneyim yaşatan bu oyunu yazarı ve yönetmeni Berkun Oya ve oyuncularıyla konuştuk.
Çay limon bir kahve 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 çay limon bir kahve.
Crack Tiyatro Topluluğu seyircilere yepyeni bir deneyim sunuyor. Yepyeni diyoruz çünkü tiyatro topluluğunun hazırladığı Bomba isimli oyun yalnızca on beş dakika sürüyor.
Baustelle sollst du Mann, verstehst du mich nicht?
Bu kadar büyük yaşamıyorsun, yaşıyormuşsun gibi yap.
Lass dir die Baustelle an dein... Ne?
Tiyatro izleme algısını biraz e, çeşitlendirmeye yönelik bir oyun bu. Yani e, tiyatroyu çok alışıldığımız şekilde izleme düzenini zihnimizde zenginleştirmek gibi, yani biraz o algıyı bozmak, bükmek, böyle e, gerginleştirmek.
Nescafe mi demek istedi? Yo dedi dedi filtre dedi, bir de su dedi, dışarıdan dedi, suya da limon dedi, sadece kabuğunu dedi, suyun içinde limon kabuğu.
Oyunu yazan ve yöneten Berkun Oya bu oyunu yazma fikrinin bir kafede otururken oluştuğunu söylüyor.
İstemiyorum.
Sayın gel yapma.
Ben bilmiyorum, böyle bilmiyorum, ben gidiyorum. Sen istersen.
İstemem.
Kimse görmedi beni, görmedi kimse, görmedi, görmedi, görmedi. Yok yok görmedi kimse, görmedi, görmedi. Yok yok görmedi kimse, görmedi, görmedi.
Aslında benzer bir e, atmosferin içindeyken ben ortaya çıktı. Yani bir, bir kafede birini beklerken, e, o zamanı geçirirken e, orada e, servis yapan garson kızın e, zihninin hızını böyle gördüm sanki, sesini gördüm gibi oldu. Kafasındaki sesi gördüm.
Du wirst es verstehen, wenn du mir mal zuhörst, verdammt nochmal. Was? Wenn du in Richtung Platz nicht zurückfährst, kannst du den nicht finden.
Oyunda bir mekanda bomba patlamadan on beş dakika önce o mekanda bulunan insanların yaşadıkları sahneye taşınıyor.
Kör müsün
Ne yedim ben? Ne yedim ben? Ne yedim en son? En son ne yedim ben ya? Ne yedim bir şey?
Ben bir iş adamını oynuyorum. E, telefonda, yani sokakta her gün karşılaşabileceğiniz bir tip. Özellikle Beyoğlu bölgesinde. Bir iş adamı hararetli bir şekilde Almanca yol tarifi yapmaya çalışıyor birilerine. Böyle bir insan.
Baustelle, hörst du mich?
Telefonda birini azarlıyor, Almanca konuşuyor.
Nein, nicht Haltestelle, Baustelle. Ja, lass dir die Baustelle an deiner rechten Seite.
Lafı belli ki eksik dinleyen birine sanki
Bomba oyununda Bartu Küçükçağlayan, Batur Belirdi, Bülent Emin Yarar, Canan Erguder ve Görkem Yelten yer alıyor. Oyuncular oyunun on beş dakika olmasına rağmen izleyici üzerinde büyük bir etki bıraktığını söylüyor. Nedeni ise oyunun konusu.
koşarak yanına varmak, sarılmak.
on beş dakikalık bir oyun ama e, bomba e, bir çekiç gibi vuruyor insanların kafasına. E, yani vermek istediği mesajı on beş dakika içerisinde verebiliyor. E, ve genelde insanların tepkileri bu oluyor. Hep herkesin dediği şey tadı tama- damağımızda kaldı. Keşke daha uzun olsaydı belki ama herkesin de dediği gerçekten mesajı aldık e, ve daha uzun olmasına gerçekten gerek yokmuş.
Ceketi gibi titriyor. Dönüp bakacağım arkama, sanki boynum uyuştu. Göz göze geliyoruz genç adamla. Döneyim mi? Şimdi
Krek Tiyatro Topluluğu tarafından sahnelenen Bomba isimli oyun her pazartesi Garaj İstanbul'da sahneleniyor.
Was? Wenn du in Richtung Platz nicht